Bakırköylü Sanatçılar Derneği'nin sorunlarını konuşmak üzere şimdi bir bölüm ayırıyoruz. Kültür ve Sanat Merkezi burası, Bakırköylü Sanatçılar Derneği'nin 4 gün içerisinde binanın boşaltılması istenmiş. Bina mülkiyetin hazineye ait olduğu dönemde Kültür ve Sanat Evi olarak kullanılmak üzere Bakırköy Belediye Başkanlığı'na tahsis edilmiş burası. Daha sonra da vakıf eline almış burayı ve şimdi de çeşitli mahkeme süreçlerinden sonra da bu binanın boşaltılması istenmiş. Bu binanın boşaltılması istenmesinin öyle basit bir söylem halinde olduğunu düşünmeyin. Çünkü burası Türkiye'nin en ünlü, en meşhur, en yetenekli sanatçılarını yetiştiren bir dernek. Hani Tarık Akan'ından Cem Karaca'sına kadar onların orada yetiştiği bir dernek. Onunla ilgili bağlantılarımız var. Dernek Başkanı Ali İlhan Gülek bizimle birlikte olacak ve de İskender Doğan sanatçı bizimle birlikte. Çok çok teşekkürler. Hoş geldiniz yayınımıza Ali İlhan Bey ve İskender Doğan.
Teşekkürler efendim.
Merhaba efendim.
Şimdi efendim ben özetlemeye çalıştım. Tabii ki önce Sayın Başkan'a verelim bu görevi. Bakırköylü Sanatçılar Derneği Başkanı, anladığım kadarıyla birkaç gün içerisinde burayı boşaltmak durumundasınız. Ve arkadaşlarımda o görüntüler var. Öylesine özenle hazırlanmış bir bina ve özenle hazırlanmış bir dekor ki ve de içindeki yetenekli yetişenler zaten çok önemli insanlar. Bu böylesine insanların işte görüyorsunuz çevrede, çevresinde birkaç fotoğraf var. O bina o kadar güzel bir fotoğraf bina ki buranın bırakılması insanın vicdanlarını sızlatan bir durum tabii. İşte Bakırköylü sanatçılarımızı da görüyorsunuz. Buyurun, söz sizin Ali İlhan Bey. Ne düşünüyorsunuz, ne yapacaksınız, ne gibi bir mahkeme kararı var elinizde?
Teşekkür ediyorum. Efendim burası emsalsiz bir yer, benzersiz bir yer. Gerçekten herkesin üstüne titremesi gereken bir yer. Başta Kültür Bakanlığı'nın anayasadaki görevi sanatçıları korumak olan Kültür Bakanlığı'nın, sanatı korumak olan Kültür Bakanlığı'nın görevi. Burası herhangi bir bina değil. 100 yıllık eğitim ve sanat geçmişi olan bir bina. Orada fotoğraflarını gördüğünüz Münir Özkul bu binada sanatçı oldu ki halk eviydi burası. Eski Bakırköy Halk Evi.
Halk evi.
Kenan Pars, Bülent Orhan, burada Suavi Tedü, burada efendim Ayşen Gruda, Üstün Asutay, Cihat Tamer, aklınıza kim gelirse Belgin Doruk, Göksel Arsoy buradan yetiştiler, sanatçı oldular, tiyatrocu, sinemacı oldular. Sonra Cem Karaca ilk şarkılarını bu binada söyledi.
Bu binanın ruhu var. Bu binanın duvarlarına sinmiş sesler var, yaşanmışlıklar var. Şunu ayırt etmek istiyoruz. Bir dernek bir binadan çıkmak istiyor ya da istemiyor sorunu yok. Bakırköy'ün ve Türkiye'nin Yeşilçam'a, Türk tiyatrosuna, Türk müziğine kaynaklık etmiş bir binayı koruma ya da koruyamama sorunu var.
Evet.
Dolayısıyla Bakırköylü Sanatçılar Derneği hemen bir yer buluruz ve taşınırız. Burada bir abes yok, dernek yaşar. Ama taşınamamamızın, taşınmak istemememizin nedenleri var. Nasıl geçmişteki sanatçılarla övünüyorsak bugün burada 500 çocuk var sanat eğitimi alıyor. Şu an zınga zıng dolu Türkiye'nin en büyük sanat okulundan bahsediyoruz. Sevgili İskender Doğan bu çocukların gitar öğretmeni. Tiyatro drama derslerine konuk giren sanatçı Cihat Tamer. Diksiyon konusunda sevgili Gülsen Tuncer bize destek oluyor. Türkiye'nin en önemli ressamları Muhsin Kut adına bir galeri var burada. Üstün Asutay sahnesi var, tiyatrosu var bu binanın. Bale salonları, dans salonlarıyla gerçek bir kültür merkezi, sergileriyle eski halk evleri yayınları sergisi, sinema afişleri sergisi, Bakırköy fotoğrafları sergisi, el yazması şiirler sergisi, müzik objeleri, oyuncakları sergisi. Biz bu müzeyi, binayı bir pırlanta gibi işledik, bir müzeye dönüştürdük. Dolayısıyla bu binayı nasıl boşaltırsınız? Biz nasıl boşaltabiliriz? Nereye gideriz? Bu binanın ruhu nereye gider gibi bir büyük endişemiz var. Bunu duyurmak istiyoruz.
Bu binanın sizin elinizden alınmak istenmesinin nedeni ne tam olarak?
Bunu paylaşmak istiyoruz.
Ne olarak kullanacak? Niçin böyle bir binaya ihtiyaçları var, ihtiyacı var vakfın? Bir belediyenin elindeki bina niçin vakfa geçti? O süreci de birazcık bize anlatır mısınız? Acaba işin içinde sizin gibi kıymetli insanların yaptığı çalışmaların yarattığı bir rahatsızlık söz konusu mudur?
Kısaca anlatayım.
Onu anlamaya çalışıyorum.
Umarız yoktur çünkü bir sanat yapıyoruz. Sanattan rahatsız olmak herhalde çağdaş dünya için pek geçerli bir durum değildir. Belediyede iken önce Milli Emlak'a geçti. Belediye ile tahsis anlaşmasını iptal etti Adalet Bakanlığı. Sonra vakıflara geçti. Biz bu süreçte Belediyeye kiracıydık. Milli Emlak'a kiralarımızı yatırdık. Son 4 senedir de bu bizim dışımızdaki gelişmelerden dolayı birdenbire işgalci durumuna düştük kağıt üzerinde. Dolayısıyla hukuki haklarımızı elimizde olmayan nedenlerle yitirmiş duruma geldik.
Hı hı.
Ama buna rağmen Milli Emlak'ın işgalci sıfatıyla bizden istediği bütün bedelleri de ödedik ücret olarak. Şu an ne kadar ödüyoruz biliyor musunuz? Ocak'taki ne olacağını bilmediğimiz zam dışında aylık 31 bin lira kira ödüyoruz.
Evet.
Bir kültür sanat derneği için mümkün değil.
Çok ciddi bir para.
Dostlarımız destek oluyor, bağışçılarımız, ressamlarımız tablo satıyor. Remzi Taşkıran örneğin sattığı tabloların parasını bize bağışlıyor. Gerçek bir imece var burada ve çok önemli, burası kütüphane yapılacak dendi bize. Daha önce yok. İlk tebligat tarafımızca değerlendirileceğinden diye gelmişti. Mahkeme sürecinde öğrendik, kütüphane yapacağız diyorlar. Ama Bakırköy'de 5 yıldır restorasyonu süren Rıfat Ilgaz Kütüphanesi var. Bitti restorasyon, dev bir kütüphane ve yarın öbür gün açılacak.
Evet.
Keşke kütüphane ihtiyaç olsa, ihtiyaç yok.
Yani böyle bir kütüphaneye orada bir ihtiyaç yok. Tamamen başka amaçlarla olabileceğine yönelik bir izlenim bırakıyor tabii bütün bu söyledikleriniz.
Yok efendim. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Kütüphane baş tacımız. Türkiye'nin her yerinde kütüphane var ki azalıyor. Yayın evlerinden bakanlığın aldığı kitap sayısı gün be gün düşüyor. Duyarlılık azalıyor. Ama böylesine bir artist fabrikası, böylesine bir geçmişi olan bir bina başka yok. Ve şunu gururla söylüyoruz. Atatürk'ün halk evi burası. Bakırköy Halk Evi. Halk evi zihniyetiyle, duygusuyla ve oradan yetişenlerin yürüttüğü başka bir halk evi statüsünde, Atatürk'ün halk evi statüsünde başka bir bina. Bırakın orada Atatürk kalsın, duygusu kalsın, ruhu kalsın, sanatçılar kalsın.
Evet. Oradan İskender Bey'e geçeyim. İskender Bey'e merhaba tekrar. Siz tabii uzun yıllar boyunca bize o güzel şarkılarınızı emanet ettiniz. Bizler taşımaya çalıştık, dinlemeye çalıştık ve hala da kulaklarımızda o güzel şarkılarınız var. Şimdi o binanın içerisinde bundan sonraki nesiller boyunca belki de sizler gibi sanatçı olacak, bize şarkılar yapacak olan nesillere gitar dersi veriyorsunuz. Gayet mütevazi, gayet hoş bir davranış biçimi bu. Ben çok hoşuma gitti İlhan Bey bahsettiğinde bunu. İskender Bey'i mutlaka yayınımıza almak isterim demiştim. Nasıl bir duygu içerisindesiniz o bina içerisinde o hizmeti verirken?
Şöyle izah edeyim. 30 yıl önce bizim göz bebeğimiz olan Bakırköy'de Yunus Emre Sanat Merkezi'nin bahçesinde plastik bir kulübede ilk toplantımızı yaptık. Kulübenin içerisinde Hababam sınıfının aktörlerinden Ercan Gezmiş kardeşimiz yazman olarak bulunuyordu. Ve bizler o yağmurlu günde şemsiyelerimizle dışarıda ilk toplantıyı yaptık. Ve mücadelemiz bizi halk evi olan ve halkımızla bir bütünleşme içerisine gelen binlerce öğrenci yetiştirdiğimiz Basat'ımıza kadar taşıdık bu bayrağı. Ve ben Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü'nde müzik öğretmeni sıfatıyla burada kuruluşundan günümüze kadar hiç aksatmadan koca bir ömrün aşağı yukarı 30 yılını gitar ve şan öğretmeni olarak burada hizmete sundum. Ve öyle güzel öğrenci orkestraları kurduk ki orkestralarımız birçok festivallerde bize ait olmayan yörelerde bile konuk orkestra olarak gitti ve hatta huzur evlerinde konserler verdi. Ve hatta bir anımı sizinle paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Bir öğrencim bizden mezun olduktan sonra bir orkestrada ayda 4500 lira para kazanıyormuş. Babası geldi elinde gitarla. Ben koskoca bir mühendisim. Ayda 3000 lira para kazanıyorum. Bunu bana da öğreteceksin diye gelmişti. Bu kadar şirin, güzel, iç içe, kardeş kardeşe, asla kimseyi azarlamadan, din, dil, ırk, inanç gözetmeden her türlü kesimin insanlarına hizmet vererek çok şerefli bir iş yaptık. Ben Kültür Bakanımızın asla bizi mağdur etmeyeceğine bütün samimiyetimle inanmak istiyorum. Ve bizim yapmış olduğumuz çalışmalar gözümüzün önüne gelince bilhassa Cem Karaca, Kenan Pars, Ahmet Sezgin gibi ünlü sanatçılarımızın son yolculuklarında bile bunlara büyük bir saygı ve sevgiyle önderlik etmiş olan bu kurumumuzun yaşamasını, devam etmesini istiyorum. Sayın Başkanımızın da söylediği gibi buranın bir kütüphane olması Vermiş olduğu hizmetlerle, bu güzelliklerle yansıyan ölçülerle mukayese edilmemesi gerektiğine inanıyorum. Biz burada kalmalıyız ve görevimize aynen yaptığımız tüm külliyatla beraber devam etmeliyiz. Sanat seven velilerimize ve öğrencilerimize hizmet etmeliyiz diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkürler.
Fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şöyle son bir görüntüler versin, izleyicilerimiz görsün o güzel binayı ve o değerli sanatçıları bir kez daha ve Kültür Bakanlığı'na yönelik mesajlarınız da zannediyorum yerine ulaştı. Ulaşmasını isteriz en azından. O görüntüler, o binanın güzelliği, o sizin o halk evleri ruhunu yansıtan o binanın içi ve o değerli sanatçılarımızın verdikleri emekler umarım kalıcıdır ve bu bina hep yaşar, hep sizinle birlikte olur ve sizin o mütevazı bakış açınız hep o ruh hali hep bu binanın içerisinde kalır. Sizler bizim için çok kıymetli, çok değerli sanatçılarsınız. Çok teşekkür ederim İlhan Bey ve çok çok teşekkürler İskender Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun, var olun efendim.